Hepinize merhabalar.
Enflasyon ama sözüm anlamıyorum istiyorum.
Biz epeydir kızımla size türküler söylemiyorduk. O yüzden bugün tekrar böyle bir kulaklarınızın pasını silmeye geldik.
Borsa tarafında enflasyona yükselen hisseler aynı
Şimdiden bizi beğeniyorsanız like atmayı unutmayın ve tabii ki de aboneliğinizi bekliyoruz.
gram TL gram olacak. Borsada diyorum anlaması Tarafta dolar TL borsada enflasyon karşısındaki kar ve kazançların
Abone olmayı da unutmayın. Başlayalım mı kızım? Şimdi size bugün böyle şöyle bir şey yapacağız.
olduğu şu ortamda gram altın ve gram gümüşte bir artıştan ayrı bir durum geldi.
Böyle içinizden geçen ne varsa ya da kime ne göndermek istiyorsanız onu düşünün.
Açıkçası konuşmak lazım. Kısaca dolar TL'nin gitmesi içeride enflasyonun gram altın gram gümüş enflasyon çok daha başarısı yok.
Sizler için çünkü güzel bir türkü seçeceğiz. Böyle karışık. Ortaya ne çıkacak bakalım.
Çok daha yukarısı var diye öngörüyorum. Dolar TL'de bu videonun başından şu ana kadar anlatmış olduğum son dolayı da yıl sonu yeni hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan da yıl sonuna kadar tek haneli bir politika faiz rakamı 9'a kadar çıktı bekliyorum.
Halay çıktı. <laughs> Bir dakika. Ben şimdi hemen direkt halayla başlamayayım. Ama ne güzel, her günümüz tabii ki neşeli olsun, halaylarla geçsin. Tekrar açıyorum. Tam kendimi vermemiştim, ondan öyle geldi.
10-15 beni şaşırtır. Kendinize iyi bakın.
Ya aynı sayfa. <laughs> Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Peki. Okuyorum. Eltükendi, ben tükendim. Kıvırcık Ali, Allah rahmet eylesin, çok genç yaşta kaybettik. Onun söylediği bir türküydü. Şimdi başlıyoruz. Tabii şunu kapatalım. Dertlerimi yaza yaza Eltükendi, ben tükendim. Yıllar yılı vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim. Oy, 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 tel tükendi, ben tükendim oy oy. Yıllar yılı vurdum saza, el tükendi, ben tükendim. Oy, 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 tel tükendi, ben tükendim oy oy. Geçiyor benim de çağım, ne evim var ne ocağım. Dünyada tutunacağım, dal tükendi, ben tükendim. Oy, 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 Dal tükendi, ben tükendim oy oy. Bir de sayfamızın yan tarafında kalan Gitme adlı türkümüzü seslendirelim. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil sene bir gün bile gitme. La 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 lay. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil sene bir gün bile gitme. Belki bir şey olmaz ama korkuyorum elde değil. La la lay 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 lam. Belki bir şey olmaz ama korkuyorum elde değil. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil sene bir gün bile gitme. Ra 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 ram. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil sene bir gün bile gitme. Evet, bu arada Alya da uyudu. Uy, tüm bebeklerimize de gelsin bu türküler. Kuzularım. Şimdi bir tane daha seçelim. Evet, böyle kimlere gelsin? Ya sevenlere gelsin. Sevenlere. Çok sevenlere gelsin.
Zülfü Livaneli'nin dilinden tabii dinlemekte bu ezgiyi ayrı bir güzel. Bir şafaktan bir şafağa geldi. Bir şafaktan bir şafağa, bir akşamdan bir akşama, bir şafaktan bir şafağa, bir akşamdan bir akşama. Merhaba demeden daha bu gitmeler gitmek değil. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Eğil dalga bükül demir, güzelliğin gerçek değil. Penceren kör, kapın kilitli, bu bendeki seyir değil. Eğil dalga bükül demir, güzelliğin gerçek değil. Penceren kör, kapın kilitli, bu bendeki seyir değil. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur rüzgar eğil, bu benimki sevda değil.
Çok güzel, çok anlamlı türküler çıktı bugün de karşımıza. Böyle spontane oldu, çok da güzel oldu. Beğendirebildiysek, böyle sesimiz böyle güzel insanlara ulaştıysa eğer, güzel dostlara geldiyse de ne mutlu bize. Sizi çok öpüyoruz. Şimdi uzatmak, ya biraz daha söylemek isterdim ama Ali'yi böyle yatağına koyayım, uyusun mışıl mışıl. Bu arada Ali 13 Ağustos'ta 2 yaşını bitirdi. En son sanıyorum 10 aylıkken söylemiştik. Uzun da bir zaman oldu. Böyle tekrar bir araya gelmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kucak dolusu sevgiler.